Kufe Mescidi'nin kubbesinin ve duvarının yıkılması Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kufe'de meydana gelecek çatışmaların ve Kufe Mescidi'nin kubbesinin ve duvarının zarar görüp yıkılmasının Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri olduğunu bildirmiştir. Ona Hz. Mehdi Aleyhisselam ne zaman çıkacak diye sordum. O dedi ki, Irak'ın Anbar ilinde Fırat ile Şiraz ve Dicle kıyısında ordular gördüğünde, Kufe'nin kubbesi yıkıldığında, Kufe'de bazı evler yandığında, tüm bunları gördüğün zaman Allah dileğini, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu hakikaten gerçekleştirecektir. Hiç kimse Allah'ın emrini engelleyemez ve hiç kimse onun hükmünü değiştiremez. Kufe'de bombalı saldırı, 40 kişi öldü. Kufe Camii'ne saldırı. Camide katliam, 74 ölü. Necef'e yürüyüş için Kufe Camisi'nde toplanan 4000 Şii'ye havan topu yağdırıldı. Kufe'deki patlama. Kufe kentinde bir Şii camisi yakınında bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıda en az 13 kişi ölürken 40'tan fazla kişinin de yaralandığı bildirildi.
Ebu Abdullah Hüseyin bin Ali radıyallahu anh buyurdu ki, ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam ne zaman çıkacak diye sordum. Bak <laughs> her gören soruyor. <laughs> Muhabbet. O dedi ki, Irak'ın Anbar ilinde Fırat ve Şiraz ve Dicle kıyısında ordular gördüğünde, Amerikan orduları, Fransız orduları, yabancı ordular değil mi? Kore kuvvetleri oraya yığıllar. Aynısından oldu. Daha yeni asker işgali kalkıyor. Kufe'nin kubbesi yıkıldığında, Kufe Mescidi'nin, bazı evler yandığında, tüm bunları gördüğün zaman Allah dilediğini hakikaten gerçekleştirecektir. Hiç kimse Allah'ın emrini engelleyemez, hiç kimse onun hükmünü değiştiremez. O zaman da diyor Mehdi çıkacak diyor. Kufe Mescidi'nin kubbesi yıkıldığında. Göster fotoğrafı. Bak aynısı. Amerikan bombardımanında Kufe Mescidi'nin efendim kubbesi yıkıldı. Bu Mehdi'nin çıkış alametidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Maşallah. Çok önemli mucize maşallah.
Evler yıkıldığında diyor. Aynısını tahakkuk etmiş.
1400 yıldır sapasağlam duran Kufe Mescidi'nin Hicri 1400'lere gelindiğinde tam Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur devrinde tıpatıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şekilde kubbesinin ve duvarının zarar görmesi hiç şüphesiz Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği müjdeli mucizelerinden biridir. Müslümanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerinden heyecan duymalı ve mehdiyetle müjdelenmelidir.